Merhabalar. Ee, Bugün Zeliha Yıldız direktörümün evindeyiz ee, ve bir hoş sohbet, e, sizlere bir video çekelim dedik ve e, Zeliha Yıldız kimdir? Bize tanıtır mısın?
Teşekkür ederim Platin'in bu hoş sohbet için. Ee, Zeliha Yıldız, ismim Zeliha Yıldız, yirmi sekiz yaşındayım ve üç yaşında bir kızım var. Ee, Zeliha Yıldız bu şekilde, yani e, bundan ibaret. Çok da fazlası yok aslında.
Ee, Bence çok çok fazlası var. Ee, Zeliha Yıldız kendini nasıl keşfetti? Ee, Zeliha Yıldız'ın farmasiden önceki hayatı ve şimdiki hayatı.
E, şöyle söyleyeyim, farmasiden önceki hayatımda okul öncesi öğretmenliği yapıyordum özel bir okulda. Ee, ve az çok da olsa evinize bir katkı sağlayabiliyorsunuz. Fakat e, kızım doğana kadar yaptım bunu. Kızım doğduktan sonra bırakmak zorunda kaldım. Ee, ve bir iş arayışına girdim açıkçası. Çini yaptık. Kütahya'da biliyorsunuz ki çini çok meşhur. Çini yaptık eşimle birlikte. O da artık iğneyle kuyu kazıyorsunuz resmen ve aldığınız para karşılığını alamıyorsunuz. Ee, sonrasında oyuncak dikmeye başladım. Oyuncak dikiminde de güzel e, kazanç elde ediyordum. Fakat hani e, benim aradığım şey bu değildi. Hem kızımla dört dörtlük zaman geçirebilmeliydim, onunla ilgilenebilmeliydim. Hem de evime katkı sağlayabilmeliydim. Bunun arayışın içerisindeyken e, arkadaşımın durumunda WhatsApp paylaşımında at kestanesi masaj jelinin faydalarını gördüm ve orada aslında e, farmasiye dahil olma hikayem o şekilde başladı. Kendim daha uygun fiyat alayım diye. Bilgisizlik, ilgisizlik derken ya da kendim istemediğim için belki de e, oradan bir ekip kurma araş-, araştırmasına girmemiştim. Sonrasında üyeliğim askıya düşmüş. Benim aslında farmasiyle alakalı da hiçbir bilgim yok. Çilem Ketenci ile tanıştım. Aslında birçok kişi aradı. Onun öncesinde belki de on kişi aradı. Askıdasın, gelsene askıdan alalım bu işi yap falan diye ama ben hepsini de reddettim. Hatta bazılarına kızdım bile. <laughs> Şu an o, <laughs> o
Bana bile kızdı. <laughs> Hatırlıyorum o günü. <laughs> Aradığımda ben hamileyim, ilgilenmiyorum diye bana telefonu kapatmıştı. <laughs>
Evet, ilk aradığında o şekilde tepki vermiştim ama sonrasında e, Çilem ablam, platinim, her şeyim.
Ee, ama bir deneyelim dedim ben. Yani biraz e, ısrarcı oldum galiba. Ben sana bir katalog getireyim, numune getireyim. Ee, bir deneyelim. Hani yapamazsan yine askıya düşersin demiştim ve e, o getirdiğim günü hala hatırlıyorum. Kapısına kadar kataloğunu getirmiştim. Ondan sonra <laughs> ne oldu?
Ondan sonra çok şeyler oldu.
<laughs>
Yani o gün aslında e, çok etkilendim. Neden? Ben e, Çilem ablamın da dediği gibi telefonda ona kızmıştım. Yani ben bu işi yapmak istemiyorum. Niye üsteliyorsunuz? Sürekli herkes arıyor vesaire vesaire, başka şeyler de var. <laughs> Anlatmak istemiyorum şu anda.
Ee, bunun üzerine bile bana, e, katalog getirmesi beni çok etkilemişti. Hatta yani hediyeyle geldi yanında. Hiç unutmam. Katalog, birkaç tane işte bir tane at kestanesi, e, numunesi, sarımsaklı şampuan numunesi, bir de ısırgan otlu şampuan vardı.
Hmm.
Hiç o günü unutmuyorum. Ben ondan öncesindeki üyeliğimde kesinlikle hani katalog gelmesini geçtim. Kataloğu kendim almaya gidiyordum. Sipariş girmeyi bile öğreten olmamıştı bana. Bu beni çok etkilemişti. O günden sonra zaten, e, haftada bir, en az haftada bir, en fazla yani iki, üç, belki her gün bile konuştuğumuz oluyordu Çilem ablamla.
Aynen öyle. E, peki, e, farmasiye başladın. E, bunu nasıl gördün? Yani hani farmasiye bir kullanıcı olarak mı, e, ne bileyim satış yapmak için mi veya hani iş olarak gördün mü başlarda farmasiyi?
Başlarda kesinlikle iş olarak görmedim aslında. Yani sadece kendi ihtiyaçlarımı daha uygun fiyata alırım. Bitkiselmiş. Hatta yağ çözü de çok beğenmiştim.
Hı hı.
Yağ çözden sonra, e, bu işi yapmak istedim. İş olarak düşünmüyordum ama devamında ne oldu? Beni sürekli arayan, sürekli dürtükleyen bir sponsorum vardı. E, toplantılara çağırıyor. Oradaki sahneye çıkanlar, işte, e, paylaşımlar yapıyor Instagram'ında, Facebook'unda o şeyler, hmm, çekler, yıllık kazancımızı gösteren çekler, onlar benim çok dikkatimi çekmeye başladı. E, o şekilde iş olduğuna, iş olarak görmeye başladım.
O zaman başladın yani iş olarak görmeye.
Aynen. Evet.
E, peki, iş olarak görmeye başladın ve bir Zeliha Yıldız vardı. Benim tanıdığım Zeliha Yıldız kendi içine kapanık, çok da böyle açılamayan, e, kendini çok ifade edemeyen bir Zeliha Yıldız vardı. Ama ben şu an bir Zeliha Yıldız görüyorum. Kendinden emin, e, ne bileyim böyle kendini çok geliştirmiş, e, olarak görüyorum şu anda kendisini.
Evet.
Seni bu kadar, e, kendinden emin kılan ve geliştiren şey ne?
Yani aslında içimde bir, e, ışık varmış, ben bunu bilmiyormuşum. Bunu keşfettiğim an her şey daha hızlı gelişmeye başladı. E, sen beni keşfetmiştin biliyorum. Yani,
Çünkü ben sana başlarda inanmıştım. Hani Zeliha Yıldız bir yüzde dokuz oldu başlarda. Ben kutlamaya geliyorum. Hediyesi, çiçeği, pastası ama, e, Zeliha Yıldız yine kendini çekiyor. Yani böyle hani tam yine ifade edemiyor. Ama ne olursa olsun benim ona inancım vardı yani. Olacağını biliyordum. Kendisi inanırsa başaracağını biliyordum. E, ve ben hani buna inancın nasıl oldu? Yani o seni inandıran ve kendini keşfetmen nokta.
e, aslında şöyle oldu. Bir ses kaydıyla da başladı diyebilirim aslında bu kendimi keşfetmem. Ondan sonrasında biraz uzun sürdü ama, e, Sen bize bir görev vermiştin, liderler grubuna almıştın ve bize bir görev vermiştin. Demiştin ki bana, e, Zeliha'cığım sen çay ağacı B B kremle alakalı bir ses kaydı yapacaksın. O ses kaydının üzerinde o kadar çok uğraştım ki iki dakikalık bir ses kaydıydı. Ama belki iki saat, üç saat uğraştım o ses kaydını yapabilmek için. E, ve sonunda yapabildiğimi de gördüm. O kadar çok övgü aldım ki o ses kaydını attım gruba. E, ben diyorum ki işte ben gibi çok kötü yaptım bu ses kaydını, diğerleri daha güzel yapmıştır falan diye düşünüyorum. Ses kaydını bir attım, herkes o falan çok güzel. O kadar çok şaşırdım ki demek ki ben bu işi yapabiliyorum. Orada başladım kendimi keşfetmeye. Sonrasında yine kendimi bir çektim. Eşimle alakalı sıkıntılar yaşadık, problemler yaşadık. Ee, bir ara vermek zorunda kaldım gibi bir şey oldu ama orada suç yine bendeydi. Onu da çok iyi biliyorum. Ee, sonrasında eşim kendisi ikna oldu ve destek olmaya başladı şu anda. Benim yanımda en büyük destekçilerden bir tanesi.
Tam destek. <laughs> Aynen öyle.
Çalışmadığım gün ne yapıyorsun, bugün çalışmadın diye dürten bir eşim var.
<laughs> Eş desteği gerçekten çok çok önemli.
Evet.
O zaman bizler daha güçlü oluyoruz ve daha hedeflerimize daha kolay ulaşabiliyoruz.
Evet.
E, peki Zeliha'cığım, farmaside kendini nerede görmek istiyorsun ve bunu nasıl planlıyorsun?
Şöyle söyleyeyim, e, aslında farmaside nerede görmek istiyorumdan öncesinde şundan da bahsetmek istiyorum ben. E, evet, bu kendimi keşfettim. Kendimi keşfettikten sonra eğitimler çok hayatıma katkıda bulundu. Bu işte ilerlememe en büyük sebeplerden bir tanesi eğitimlerdir. Kendime inandıktan sonra e, Kartal programı başladı. Kartal programındaki eğitimler, oradaki Mine Hanım'ın verdiği eğitimler, oradaki kişilerin oraya attığı mesajlar, ne bileyim onların çalışma şekli vesaire beni gaza getirdi. Niye ben de yapamayayım? Niye olmasın? Orada işte notlarımı alıyorum, sürekli ekibimle ilgileniyorum, gece yarılarına kadar uyumuyorum, ses kayıtlarımı dinliyorum falan. Çok hani böyle bir maratonun içine girmiştim ve bu benim çok hoşuma gidiyordu. Sonra on sekiz oldum Kasım ayında. Ekim ayını on bir olarak kapatmıştım. Kasım ayında on sekiz oldum. on sekiz olduktan sonra Aralık ayında şirketimizin başlattığı bir proje vardı. Başlattığı bir proje. yüz elli günde yüz elli altın projesi. Bu projenin benim hayatımdaki yeri çok çok farklı. Yani nasıl desem, kendimi daha fazla keşfetmeme sebep oldu. Benim gibi bir sürü insanın olduğunu düşündüm. Çünkü önceden şöyle bir düşüncem vardı. Ha işte e, yapıyorsa Melek Can'da mı mesela muhakkak işte çevresi çoktur. Ne bileyim işte imkanı vardır, o yüzden yapıyordur. Ya da bir Çilem Ketenci bu işi yapıyorsa e, muhakkak bir torpili vardır gibi düşünüyordum. Yani bu düşünce kesinlikle aklınızda olmasın. İsteyince gerçekten çok güzel şeyler oluyormuş. Öyle düşündüğüm için belki de ilerleyemiyordum.
Evet, e, ekip kurmaya başladıktan sonra bu ön yargılarım yıkıldı aslında. Çünkü ekip kurduğunuzda, ekibinizle beraber ilerlediğinizde bu işi gerçekten yapabileceğinize inanıyorsunuz. Ve kazancı gördüğünüzde de inanmaya başlıyorsunuz. İki kat, üç kat çalışmaya başlıyorsunuz. Ee, ekibi kurmaya başladığımda bu ön yargılarım gitti. Herkes benim gibi sıfırdan başlıyormuş ve yüz elli günde yüz elli altın projesine de girince hani orada herkes benim gibiymiş. Sıralamalar yapılıyor, işte puanlamalar e, yayınlanıyor vesaire. Ve bu proje bana aslında şunu hissettirdi. Yani e, farmaside değerli olabilmeniz için illaki elmas, zümrüt, sultan, as başkan, başkan olmanıza gerek yok. Eğer siz kendinizi değerli hissetmek istiyorsanız liderliğinizi gösterin, yetiyor. Ve bu projenin de yenisi başlıyor önümüzdeki ay Ağustos ayında, pardon Eylül ayında. E, yenisi başlayacak. Çok güzel şeyler olacağına inanıyorum. E, bu proje gerçekten muhteşem bir şey.
Kendin gibi o projede yetiştirecek şu anda liderlerin var.
Evet, aynen öyle.
Koşturacak seninle beraber liderlerin var. Ee, sen de hayatlara dokunuyorsun. Ee, seni ben nasıl keşfettiysem sen de başkalarını keşfediyorsun. Ee, ve hayatlara dokunmak aslında bizim işimiz.
Evet, evet.
Farmasi işi. Ee, peki Zeliha Yıldız gününü nasıl planlıyor? Yani e, nasıl çalışıyor Zeliha Yıldız?
Ee, şöyle söyleyeyim, aslında akşam yatarken başlıyor mevzu. Ee, yarın kimleri arayacaksın, bunları bir yazıyorsun. İşte e, neler yapacaksın, bunlarla alakalı bir planlama yapman gerekiyor. Daha öncesinde de zaten hazır bir planım var. Bugün ne yapacağım önceden bellidir. E, fakat bir teyit etmek amaçlı onu bir gözden geçiriyorum. Bir de yatarken şunu düşünerek yatıyorum. Sabah kalktığımda WhatsApp grubuna ne yazacağım? Oraya etkileyici bir mesaj yazmam lazım ki ekibimdeki insanlar da sadece farmasiyle alakalı değil. Hayatla ilgili, başarıyla alakalı, hayallerle alakalı, inanmakla alakalı şeyler düşünüp bu şekilde yatıyorum. Sabah kalktığımda da oraya güzel bir mesaj ataraktan güne başlıyorum.
E, o mesajları gerçekten harika. E, ve hani e, harekete geçirmek için insanları yetiyor aslında. E, Zeliha Yıldız benim grubumu da hiç kendi grubundan ayırmaz. E, kendi grubuna ne atarsa, ne yaparsa aynısını e, benim grubuma da atar. E, ve Allah razı olsun diyorum. Gerçekten çok e, böyle gönül bağımız var. Çok güzel bir lider. Ve Zeliha Yıldız bu seviyeye geldi. Şu an direktör seviyesindesin.
Evet.
Ve hayalin ne?
Hayalim aslında şöyle, hani e, birçok kişi şunu söyleyebilir. Hani burada farmaside çok ilerlemek istiyorum, işte ünvan almak istiyorum vesaire diye konuşabilir. Evet, ünvan almak var hayalimde ama e, öncelikle hayalim şu: benim gibi hayatını değiştirmek isteyen insanların hayatlarına dokunmak ve onlarla beraber bir ünvan almak. Yani kalkıp e, Nasıl desem, sıradan bir insanı ya da ihtiyacı olmayan bir kişi değil de daha çok bu işe ihtiyacı olan ya da hayatını değiştirmek isteyen birileriyle bu yola çıkmak istiyorum ki onların da hayatlarına dokunabileyim.
Kesinlikle haklısın. Ee, bizim işimiz zaten hayatlara dokunmak. Ee, inşallah e, senin de çok güzel yerlere geleceğine inanıyorum. Ee, farmasiyle en güzel yerlere gelmeni diliyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere diliyorum.